Geç, geç, geç. Hayret bir şeysin Çiçek ya. Yani sana direksiyon dersi verecek babandan başka birini bulamadın değil mi Çiçek? Arabasına pimpiriklenecek, asapları bozulacak, sinirlenecek, burnumuzdan getirecek, bütün günümüz rezil olacak.
Ya anne mecbur kaldım. Benim yarın ehliyet sınavım var. Bugün iyice bir çalışmam lazım.
Aman be Çiçek.
Hem sen merak etme. Babam bana kıyamaz ki.
Kızım. Kıyamam ben sana. Kıyamam. Edirne'nin gülü, gülü, gülü.
<laughs> Ya.
Nasılsın?
İyiyim babacığım.
Tozlandın mı sen? Ha, kirlenmişsin biraz.
Biraz tabii sokaklardayım sabahtan beri tozlanmış.
Bak sana söz veriyorum. Şuradaki işimiz bitsin. Hemen seni götürüp bir güzel yıkatacağım. Canım arabam benim.
Arabasına diyormuş ya.
E, arabama diyeceğim. Kime diyeceğim başka?
Şu sözleri, şu lafların var ya, şunları mahkemede delil olarak kullansam yemin ediyorum seni nafaka manyağı yaparım Hayati.
Ya, ya benim Nazlı'mı sen niye kıskanıyorsun Allah aşkına?
Nazlı mı diyor ya? Allah aşkına Hayati, şu arabanın adını değiştir artık. Ya da bir tane erkek ismi koy. Geceleri sayıklıyorsun. Bas Nazlı, bas gaza Nazlı. Uçur beni Nazlı. Ayağımı yerden kes Nazlı. Daha hızlı Nazlı, daha hızlı Nazlı. Konu komşu duyuyor be. Mecburen göbek adım Nazlı efendim demek zorunda kalıyorum senin yüzünden. Rezil oluyorum ama.
Bak lütfen tamam rica ediyorum. Yine başlamayın. Ben zaten heyecanlıyım. Bak şimdi tamam babacığım benim yarın sınavım var ve senin beni bugün çok iyice bir şekilde beni çalıştırman lazım. Ben anahtarı alabilir miyim?
Hadi.
Al kızım.
Ver bak. Bu bizim evin anahtarı baba.
Kızım, evimi al, barkımı al. İstersen canımı al ama arabamı alma. Ne olur, acemi ellere veremem ben onu. Nazlı narindir, Nazlı kırılgandır.
Senin o kafan da kırılgan Hayati. Vallahi kıracağım kafanı. Ver şu anahtarı çocuğuma. Yemin ediyorum artık boşarım seni.
Ama be!
Vallahi bak.
Sen de her şeyde hemen boşarım, boşarım, boşarım. Allah Allah, tamam.
Hadi.
Al kızım. Alsana kızım.
Baba versene.
E, alsana kızım, almıyorsun.
Baba verir misin anahtarı?
Vallahi bu kızın niyeti yok.
Baba verir misin?
Hayır, araba kullanmaya niyeti yok bunun.
Baba ya verirsen alacağım.
Bence gidelim ya.
Baba şunu verir misin?
Şş, almıyorsun ama kızım.
Şunu ver. Ya ver!
Kızım.
Aa, yeter be! Hayati vallahi bak sinirleniyorum. Senin arabandan daha mı az kıymetli senin kızın ya? Hadi ver şu anahtarı. Hadi geçin. Geçin artık. Bu nedir ya?
Kızım, kapıyı yavaş kapa.
Yavaş kapama kızım. Yavaş kapama. Böyle çarp! Çarp, vur, kır! Düşmana çarpar gibi çarp! Bu kapı kırılsın bir daha da açılmasın!
Benim kolum kırılsa şu tepkiyi vermezsin Hayati Bey.
Allah Allah! Ya şu anda içim acıyor ya. Bırak da kendimi ifade edeyim. Ben de insanım. Allah Allah. Canım benim. Canım benim. Tamam kızım. Şimdi aynaları kontrol et. Sakin sakin aynaları kontrol et. Evet, güzel. Vitesi boşal. Vitesi boşal. Hı. Çalıştırdın mı? Hı. Şimdi, şimdi, şimdi bir etap. Aaaa! Debriyaja bas! Ya debriyaja bas, ne yapıyorsun? Acı içinde bağırıyor, sende hiçbir vicdan yok ya.
Ya tamam baba basıyorum işte. Al bak bire de taktım.
Allah'ım.
Tamam.
Ee, tamam, yavaş yavaş ayağını debriyajdan çek. Çek. İstop ettik. Yeter. Bence bu beceremeyecek ya. Vallahi zaten herkes de araba kullanmak zorunda değil hayatım. Hadi, hadi gidelim. Hadi çıkalım arabadan, hadi.
Ay baba!
Hadi.
Eğer bana şu anda araba kullanmasını öğretmezsen bir daha bana asla kızım deme.
Hmm. Deme diyorsun yani. Ee...
Baba şu an düşünüyor musun?
E, tamam, Allah cezanızı vermesin. Anası kılıklı. Allah Allah, bir şey yakaladım hemen ya herro ya merro. Tamam. Tamam, sakiniz. Tamam. Tamam kızım. Şimdi çalıştır arabayı. Güzel. Şimdi vitese tak, bire tak. Güzel. Yavaş yavaş ayağını debriyajdan çek. Hafif hafif gaza bas, gaz ver. Heh, gidiyoruz.
Anam araba gidiyor. <laughs> Ay araba gidiyor.
Aferin benim aslan kızım. Bravo benim kızım.
Lan ne yapıyorsun ya? Ya şu direksiyonu tut. Allah Allah, azıcık konsantrasyon ya. Allah Allah. Kızım bas. Kızım yavaş yavaş. Kızım duracaksın, biraz gaz versene ya. Kızım yavaş yavaş. Ya kızım biraz hızlan. Ya kızım yavaş. Allah Allah. Kızım senin hiç aran yok mu ya? Allah. Çocuk parkında ata binmişim gibi vallahi midem kalktı benim ya.
Tamam tamam.
Bak bu hız nasıl?
Bak Nazlı bağırıyor, duymuyor musun?
Ne diyor?
İkiye tak beni diyor. İkiye, ikiye. Ya arabanın dilinden anlayacaksın lütfen.
Biz de zamanında çok konuştuk, çok anlattık ama dilimizden anlayan olmadı.
Vallahi yeter hanım. Hani bir yerde bir boşluk buldun ya, hemen orayı del, hemen orayı del. Tamam, tamam sakin. Kızım, evet, biraz hız ver. Tamam, güzel. Ee, şeridi ortala. Kızım şeridi ortala diyorum ya. Şeridi ortalasana kızım. Ya şeridi ortala diyorum sana kızım. Şu şeridi ortala. Kızım şeridi ortalamıyorsun ama. Kızım ortalasana şeridi.
Ya baba ortaladım tamam.
Ne? İnan bak, yemin ederim ki ortalamıyorsun. Bak vallahi taşlık yola gireceğiz ha. Kızım dikkat etsene ya. Kızım şu şeridi ortala bak. Taşlık yola gireceğiz diyorum sana. Vallahi. Ve taşlık yoldayız. Hoş geldin taşlı yol.
Baba.
Elveda amortisörler.
Ne yapacağız şimdi?
Ne bitecekti? Önüne bak, çukur var, çukur. Ay anam. Nazlı'mın arka tamponu düştü ya lan.
Neyse artık güle güle tamam.
Anam!
Nazar nazar kızım, nazarımız vardı o çıktı diyelim.
Lan ne nazarı? Beni bekle, tamponum geliyorum.
Ah, hareketlere bak.
Baba! Baba ne yapıyorsun? Anne babam arabadan atladı.
Evet. Ben düşsem böyle koşmaz peşimden. Geliyor, geliyor, geliyor. Bak, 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 hareketlere bak. Bak, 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 bak.
Aa, baba!
Hayati. Huhu.
Lan şunu tut, şunu!
Ha tut diyormuş kız. Ha ver, ver, ver. Ah.
Ay, ay, ay babacığım. Bizi bırakmayacağını biliyordum.
Merakımdan soruyorum. Sinirlenmeden, seni kızdırmadan, seni ürkütmeden. Kızım niye yolu ortalamadın? Ya yoldan çıktın işte.
Ben yoldan çıksam umurunda olmaz.
Lan bu ne biçim saçma sapan bir iddia arkadaş ya. Allah Allah. Önüne bak kızım, önüne. Önüne dikkat et. Dikkat et. Bak orada sapak var ha.
Tamam.
Tamam, sağa dön. Kızım sola değil, sağa dön. Kızım sağa dön. Kızım sağa dön. Kızım ortadaki sağa dön, o sağ değil.
Ya baba ortada, ortadaki sahne be!
Ya ama kızım ben sana ortadaki sağ dedim, sen sağ, sen en sağa döndün ya.
Aa yeter bırakın sağ solu kavgasını be. Otobana giriyoruz işte. Gir kızım. Ay. Ay bittim be.
Baba!
He.
Ay burada çok araba var.
Ne olacaktı? Piyano mu olacaktı? Otobandayız ya. Azıcık hızlan hadi, hadi.
Aa! Baba ben hızlı gidemem hayatta.
Kızım hızla gitmezsen kalamayız hayatta.
Yaşadığımız hayat, hayat mı be?
Allah aşkına yeter. Sen bir dur ya. Kızım sen de bir git.
Ay ben durmak istiyorum. <laughs>
Duramayız kızım, duramayız. Allah aşkına devam et ya. Arkada kuyruk oldu ya. Allah Allah. Kızım.
Ay! Ay herkes kornaya basıyor baba. Ne diyor? Bana bir şey mi diyor? Ne diyor?
Yok kızım seninle ilgili değil. Tamamıyla annenle ilgili.
Acaba ben yine ne yaptım? Benim ne gibi bir suçum var acaba Hayati Bey?
Allah aşkına dur. Dur sinirliyim dur.
Ha.
Kızım sen de git hadi. Git bas gaza bas.
Ay baba.
Heh.
Ha.
Polis. Kızım sağa çek.
Sağ,
Sağa çek.
sağa çekemem baba. Sıkı tutunun.
Nasıl sıkı tutunun lan? Manyak mısın sen? Kızım sen ne ara araba kullanmayı öğrendin de polisten kaçıyorsun Allah aşkına ya?
Ay baba duramam. Durursam bana hayatta ehliyet vermezler.
Sen devam et kızım. Eğer polisten kaçarak öğreneceksen öğren. Anan arkanda.
Lan kızım saçma sapan destekler verme şuna yeter ya Allah Allah. Ya bu bizim tatlı bir anımız olacaktı ama şu anda polisten kaçıyoruz ve suç işliyoruz, suç.
Sen hiç merak etme baba. Ben şimdi polisleri atlatacağım. <laughs>
Kızım yavaş. Kızım yavaş Allah aşkına.
yirmi iki B K M yirmi iki, çek sağa.
Artık ok yaydan çıktı. Sıkıysa yakalayın beni aynasızlar.
Lan kıza bak ya, kızın içinde bir canavar varmış arkadaş. Ne olur yavaş kızım. Kızım ne olur yavaş. Ne olur bak Nazlı'mın kalbi dayanmıyor. Ne olur yavaş.
Hayati.
Ee...
Birileri bize el kol mu yapıyor? Şöyle şöyle mi yapıyor bize birileri?
Anam, Bulgaristan'a girmişiz.
Ne oldu? Aa,
Bulgaristan polisi lan bu.
nasıl?
Silah mı doğrultuyorlar ya?
Ha?
Ha? Kafanızı eğin!
Anam! Anam! Anam Nazlı'mı delik deşik ettiler, kanattılar Nazlı'mı yeter ya.
Beni vursalar dert etmezsin değil mi Hayati?
Yeter Allah aşkına kıyaslama artık her şeyi kendinle ya. Kızım sen de dur artık ya. Vurduracaksın bizi ne olur.
Ay! Atlattık polisleri.
Allah Allah içinde bir canavar varmış. Ne olur dur kızım sana yalvarıyorum dur. Oo vallahi ya Rabbim ya Bulgaristan'a girdik ya.
Benim kızım gerekirse polislerden kaça kaça öğrenecek araba kullanmayı. Sonuna kadar da kızıma desteğim. Heh.
Bu ne kadar saçma desteksiz bir destek acaba? Lan sürüş kursu yapıyoruz burada. Bu ülke değiştirdik. İki ülkenin polisini peşimize taktık. Kızın insan kaçakçılığı yapıyor şu anda. Nereden baksan on yıl yatarımız var ya. Destek olma şuna kızım sen de dur artık ya. Öldürteceksin bizi.
Ya baba bir şey oldu, araba yavaşlıyor.
Aa.
Bir ışık yanıyor burada.
Aa.
Durduk.
Çok şükür.
Ne oldu?
Benzin bitti.
Aa.
Allah'ım kurtulduk.
Hmm.
Allah'ım.
Sprize, sprize!
Ah.
Zarakli politik ya!
Ah.
Ee, oo ne kadar çirkin bir insan. Ee, şey, e, kusura bakmayın. Ee, biz e, Bulgarca, e, no Bulgarca, Nema Bulgarca. Biz de Türk, Türk, Türkiye.
Ne diyorsun sen, ben anlamıyorum. Çık arabadan, arabadan çık.
Aa, Hayati, bunlar sınır polisi galiba. Bir şeyler yapmak lazım.
Çık arabadan, çık.
Kızım, e, şimdi sana yeni bir ders e, veriyorum.
Ha, ha.
Şimdi bak, bir polisle, jandarmayla karşılaştığın zaman nasıl davranman gerektiğini öğreteceğim şimdi sana. Çok öncelikle kendinden emin olacaksın.
Bir saniye, bir saniye. Bak babanı çok iyi dinle.
Minute, minute, just a minute.
Bak bak, babanın şovunu gör şimdi. Hadi Hayati.
Ee, merhaba memur bey. Ee, biz de burada e, ehliyet sınavına girecek de kızım. Ee, o yüzden araba çalışıyorduk. Nasılsınız? Ana. Vallahi inanmadılar herhalde. İsterseniz siz de gelin.
Ay bana asla ehliyet vermezler artık.
Yavrum sen hiç merak etme. Sen ne yaparsan yap anan arkanda. Ben sana sonuna kadar desteğim.
Ee, şey diyecektim memur bey, acaba araba böyle Nazlım yolun ortasında kalmasa bir çekici gönderebilir misiniz acaba?
<laughs> Ben yolda kalsam çekici getirmezsin Hayati.
Ha? Şu yaşadıklarımızdan sonra inan getirmem. Alın beni içeri atın ya. Vallahi atın beni yeter.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.